Şimdi merhaba.
Ben kuşu.
Merhaba. Ya bir bırakır mısın bizi kuş? Bir peşimizi bırakır mısın? Bir peşimizi bırak lütfen ya. Dur. Merhaba. Ben Gekko'yum. Bir peşimizi bırakır mısın ya? Bu ne kadar bir kuş. Evet. Bir peşimizi bırak. Merhaba. Bak dayanamadı yine geldi buraya. Bak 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 pisliğe bak bak. Geldi buraya. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Buraya
Sen de böyle yap Ege. Mesela bak böyle yap. Gelecek o şimdi böyle. Merhaba. Merhaba. Yeşili sen al. Yeşil de sana gelsin. Yeşile daha çok geliyor galiba. Bak yeşile gidiyor hemen bak. Merhaba.
Ben olmak istemiyorum.
Ama o da Gekko'ya geliyor sadece bak. Hadi böyle yap. Bak. Merhaba. Merhaba. Merhaba kuşçuk. Beni ısırma. Beni ısırma. Beni ısırma kuşçuk. Merhaba kuşçuk. Oo bak hemen yine gitti.
Kedi.
Yavaş hareket etti ki Ege. O da senin böyle rahatçına sevebilsin Gekko'yu. Tamam mı? Merhaba Gekko. Merhaba. Bak dayanamadı yine geliyor. Bak bak. Sen ne kadar çok Gekko'yu sevdin ya. Bu kuşa bak ya.
Gel kafamı gördün mü?
Gekko gördüm. Evet seni gel gel gel. Yine dayanamadın geldin değil mi buraya? Seni seni kuş. Yine dayanamadı geldi. Bu Gekko'ya çok kötü bir hasta oldu galiba Ege. Dur bakayım küçük Gekko'yu ver bakayım. Aha yine geldi. Oh.
Ben de korkutmuştum.
Değil mi? Böyleydi.
Korktum.
Merhaba Paşa.
Kedi korktum.
Evet kedi çocuk Ege.